Selamlar. Bugün sizlere helak konusu ile ilgili açıklama yapacağım. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumların helakı ile ilgili birçok örnekler var. Nuh kavminin boğulması, Lut kavminin üzerine taş yağması, Firavun toplumunun suda boğulması ve birçok toplumun helakı gibi. Bu toplumların hepsi helak olmadan önce azgınlığın son safhasına gelmiş ve Allah tarafından bu toplumlara peygamberler aracılığıyla uyarı geldiğinde bu toplumlar uyarılara aldırış etmediğinden dolayı helak olmuşlardır. İslam alimlerinin iddialarına göre son peygamberden sonra helak devrinin bittiği, kıyametin gelmesiyle yaşamın son bulacağı iddia edilmektedir. Daha önceki videolarımda Kur'an ayetlerine göre evrenin ömrüyle ilgili bir süre hesaplaması yapmıştım. Bu hesaplamaya göre evrenin 17 milyar 700 milyonluk bir süresi olduğunu buldum. Evrenin ömrüyle ilgili video linki açıklama bölümünde mevcut. İzlemeyenler izleyebilir. Şu an evren 15 milyar yaşında. Yani kıyametin kopmasına aşağı yukarı 2 milyar 700 milyonluk bir süre var. Ben helak devrinin ayetleri referans alarak bitmediğini iddia ediyorum. Buyurun ilgili ayetlere bakarak açıklamasını yapayım. Muhammed Suresi 38. Ayet. İşte sizler Allah yolunda infak etmek için çağrılıyorsunuz. İçinizden kiminiz cimrilik ediyor. Kim cimrilik ederse ancak kendi nefsine cimrilik etmiş olur. Allah ganidir, siz ise fakirlersiniz. Eğer ondan yüz çevirirseniz yerinize sizden başka bir kavmi getirir. Sonra onlar sizin benzerleriniz olamazlar. Evet, son peygamberimize inen ayette açık bir şekilde ayetin son cümlesinde yerinize başka bir kavmi getirir ve onların da kendileri gibi olmayacağı vurgulanır. Yunus Suresi 102. Ayet. Onlar kendilerinden önce gelip geçenlerin uğradıkları felaket günlerine benzer günlerden başka bir şey mi bekliyorlar? De ki, bekleyin bakalım, şüphe yok ki ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Ve yine bu ayette daha önce helak olan kavimlerin başına gelenlerin aynısının bizlerin de başına gelebileceği vurgulanır. Yunus Suresi 103. Ayet. Sonra elçilerimizi ve inananları böylece kurtarırız. İnananları kurtarmak bize haktır. Bu ayette helak sonrası elçiler ve inananların kurtulacağı vurgulanır. Tıpkı önceki kavimlerde olduğu gibi.
Evet, bu ayetleri şu anki dönemde yaşayan topluma göre ele alacak olur isek, peygamber olmasa da Allah'ın değişmemiş kitabı olan Kur'an-ı Kerim ortada. Kur'an'a hakim olan insanlar uyarıları yakın çevresine anlatmakla sorumludurlar. Unutmayın ki bu uyarılar ne kadar çok yayılırsa bu süreç o kadar hızlanacaktır. İyiler yeryüzüne hakim olacak, kötüler ise helak olacaktır. Şu an gerçekten dünya toplumu olarak azgınlığın çok yüksek seviyesini yaşamaktayız. Dengesiz gelir dağılımı, açlıktan ölen insanlar, çocuklar gibi. Kimse bunları görmüyor. Birçok insan ben kendi rahatıma bakarım düşüncesinde. Halbuki bu konuyla ilgili ataların meşhur bir sözü var. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Ayetler de bu sözü doğruluyor. Şu an helak öncesi devri yaşıyoruz. Hakikat bilincine ulaşan insanlar lütfen bunları içinizde saklamayın. Etrafınıza anlatın. Anlattıkça süreç hızlanacak ve kötülerin yerini iyiler alacaktır. Bu konuyla ilgili uyarı mahiyetinde helak olan kavimlerle ilgili ayetler ve video paylaşımında bulunacağım. Umarım faydalı olurum. Görmedin mi Rabbin ne yaptı Ad kavmine, sütunlar sahibi İrem'e ki ülkeler içinde onun benzeri yaratılmamıştı. İşte o gün insan kaçacak yer neresi der.